Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere başlıktan da gördüğünüz üzere 1,5 yıllık arkadaşım tarafından nasıl dolandırıldığımı anlatacağım. Video başlamadan şunu söylemek isterim ki amacım kesinlikle duygu sömürüsü yapmak değil. Sadece içimi dökmek istiyorum. Ayrıca elimde hiç kanıt yok. Çünkü böyle bir şey beklemiyordum. 9 ay boyunca video atmadıktan sonra attığım ilk videonun bu olması.
Komik oldu.
Fazla uzatmadan direkt anlatmaya geçeyim. Benim oyuna girmeme sebebim oyunumun bozulmasıydı. Oyuna girince ekran böyle oluyordu ve asla düzelmiyordu ne yaparsam yapayım. Sırf bu düzelsin diye oyuna güncelleme gelene kadar oyuna girmedim. Dün de bir bakayım güncelleme gelmiş mi, oyun düzelmiş mi dedim. Oyuna girdim ve düzelmişti. Ben de ilk iş olarak o arkadaşıma yazdım, oyunum düzelmiş artık beraber oynayabiliriz diye. Sonrasında biz vitrin odasında takılırken bu bana terrakota dudağını verir misin 2 dakika dedi. Kullanayım ben, sen onu kullanmıyorsun şu anda dedi. Ben de o sırada Soft Spring Lips'i kullanıyordum. Ek olarak biz tanıştığımız günden beri birbirimize kendi itemlerimizi bir süre kullanmak için veriyorduk. Yine böyle olur diye düşünerek verdim dudağı. Sonra bana aynen şöyle dedi.
Kanka sende bir saç vardı Zikzuk Pikta ismi neydi ondan alacağım ben, onu bana verir misin? Arkasına hangi saçı takacağıma bakayım.
Dediği saç bu. Ben de sorgulamadan saçı da verdim. Sonra dediği gibi saçın arkasına başka saçlar takarak denemeye başladı. Yaklaşık yarım saat sohbet ettik ve sonrasında benim acilen çıkmam gerekti. Arkadaşıma yazdım, itemleri versene benim acilen çıkmam lazım dedim. Ve takası başlatıp kilitleyerek oyundan çıktım. Buraya kadar her şey normaldi, asıl olay bu sabah başladı. Oyuna girdiğimde takası iptal edip beni engellemiş ve biyografisine yazarak hesap değişmişti.
Bıraktı sorgulama.
Beni engelleyip hesap değiştiğini görünce çok üzüldüm hatta ama ağlamamın sebebi itemlerimi çalması değil, 1,5 yıldır arkadaşımı tanıyamamış olmamdı.
Aldım.
Bir sürü mesaj attım ama hiçbirine bakmadı.
Ben çabalasam o itemlerin gold'unu birkaç saate toparlarım ama sen ömür boyu uğraşsan karakterini toparlayamazsın.
Özet geçecek olursam sınırlı sayıdaki highrise içerik üreticisi de olsanız dolandırılıyorsunuz. Video fikri geldikçe ya da dost kazığı yedikçe çekip paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Ayrıca kimseye güvenmeyin.
Dolandırmayın ve dolandırılmayın.